Kapımda aç kalacağım bitch.
Abi koru. Hemen sağınızda var.
Ne anlattığımı inan ben de bilmiyorum.
Açıkta abi, açıkta. Açıkta.
Bir sigara yakıp birkaç şarkı dinliyorum.
Bak.
Duydukların doğru bu kez git diyorum desen de bir garip inat benimki gitmiyorum. Mum misali yanan şehir vakit gelir can çekişir. Duydum bana git diyorken başkasına kal demişsin. Lan ne biçim iş bu anlamadım gitti neyse tamam zaten bütün yazdıklarım laf gelişi. Seni affedişim yalan zaman kirli nehirler demek.
Abi sol yürü çıkan şuraya aşağı.
Kurtulmanın tek yoluysa zehri elinden yemek. Bir cümleyle olmaz asıl huzur derinden gerek. Bokunu çıkardık bu aşkı şehirden defet. Soğuk mezar taşlarında yankı ezan başladı.
Sağ dibe yapış.
Azrail yanımda fakat benle selamlaşmadı.
Yapış abi, yapış abi. Sağ dipte.
Ben de telaş yapmadım bak izle her aşk yapmacık.
Çık abi, yürü abi.
Onlar birçok kural koydu fakat ben anlamadım.
Aşk 116 metre uzağında durmak. Belki de kapısını çalıp sokmak gerekiyor. Gurur yapıp ağlamamak gerekir belki de.
Orada adam var.
Yani ne bileyim işte. Hayat garip.
Helal.
Hani
Helal.
Masallar güzeldi çocukken gönüllü gülerdim. Tertemiz ve düzenliydim bir tek hocamı üzerdim. Büyüdüğümde ben hariç bütün dünya düzeldi. Yaşadığım bu yer dışında bütün dünya güzel mi? İstediğinden fazlasını elde etmek uğruna savaşmayı bırak düşme amansız bir vurguna.
Abi B2 yana geç. Yürü sol abi.
Bir yerde yürüdüler hep, bir yerde durdular ve koca bir ölümü anca gidip vakti yerde buldular.
B2 yana geç abi.
Sabahın ilk ışıklarıyla uyanmak da kötüydü.
Tamam ya.
Çocukken en büyük korkum
Oo,
B2 abi, hepsi hepsi.
vicdanın.
oo.
Şimdi ölüm korkusuyla baş etmekte hücrelerim. Kalemi bıraktım da hayat deviriyor bir güçle beni. Aşık olduğum kadınsa 3 senedir kayıplarda.
Kulenin
Böyle adam aşık olmaz deyip de beni ayıplarlar.
Hadi abi dalın abi.
O yıllarda oyunlarda saklanırken mutlu küfür bir sonrası hayıflanmak.
işte
Hani güç bela
Helal.
inanmaya çalışırsın ya.
La oğlum.
Hani tam o an aklına gelir ya.
Yam yam gibi gidiyorsunuz ya.
Hayat böyle gariptir işte.
Yani çektim
Sen inanmaya çalıştıkça o bunu imkansız kılar.
Abi açık kapı bak, sağ taraf ve sol ilk açık kapıdan yapacağız abi.
Gitmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Açıkta buluşuyoruz.
Dinliyorum. İnan ben de bilmiyorum.
Yürü abi. Temiz. Aha. Yeşil. Çık çık çık. Abi yeşil.
Biz kaç adam vurduk? Şerefsizim çatır çutur bomba sesleri gelmedi. Bak yemin ediyorum sana ya. Bak bomba ya attım çatır çutur vuruyorum ya. Yuh lan size. Abi belki çukur. İlk el belki çukur abi.
Porno filmi sandın hip hop'u, kim yönetmen kim aktör lan? İskoçyalı sikik tipin yamuk kepli silahşör.
Allah'ım ya.
Ezik liriklerini rapin mezarlığına bırak göm. Ulan sana face'ten yazan motor değil traktör. Adidas eşofmanını sikeyim çakma olan her nanesi. Götüne girsin Boeing çiftli uçan dönen pervanesi. Türkmenistan işim burada bu mektepte dizleriz.
Bak.
Biz artık seni de Sagopa'nın kliplerinde izleriz.
Kimi diyorum ama ya.
Arapçaya laf sokuyorsun, yabancı dil kaç bebeğim.
Baba.
Müziği bırak çekemiyorsan şarkılarına taş yemeği. Geçmişin ne ulan senin, kaç bin albüm kaç deneyim. Çok üzgünüm Grogi, bugün benim elimde punch meleği. Dram kiti bir versem eline am sanıp da girersin.
Abi açık sar. Açık sar abi.
Piç dua et ki rap alemi bu boktan rapine dirensin. Burun deliklerini siksin gelip Kuveyt prensi.
Bomba
Ben de hip hop prensip, sen anca götünü silersin. Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şanssın. Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap faslı.
İlerleme abi.
Reggae ya da bir diye rap yapsın lan tek masum bir de bedbahtsın. Bir daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın.
Evde duruyorum.
Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da tek şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerini dinleme bunu bir rap faslı. Reggae ya da bir diye rap yapsın lan tek masum bir de bedbahtsın. Bir daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın. Şarkını dinledim elinde flow'u tutamıyorsun ve eminim ki 8 ekibi senden ayrı utanıyor. Ot çekmeyi adamlık mı sanıyor senin damlası? Yanındaki gözlüklü de Apache'lerin tanrısı. Sana üstad diyenlerin beyni bence pantolonda. Rapi savunma sağda solda, otur evinde saksafon çal. Burası New York değil salak, Hande Yener var toponda.
Eyvallah.
Tanımadım bu adamın punch.